İçin söyleyeyim. Adım Amanda Waller. Midway City'de bir aktif terörist olayı var. Sizden şehre girmenizi, hedef biri kurtarıp güvenli bir yere ulaştırmanızı istiyorum.
Kusura bakmayın ha. İyi adamların dilinden anlamayanlar için hedef bir nedir?
Şehirdeki en önemli kişi, öldüremeyeceğiniz tek kişi. Görevi tamamlayın, hapis cezanızın süresi azalsın. Başaramazsanız ölürsünüz. Albay Flagg'e bir şey olursa sizi tek tek öldürürüm. Unutmayın, izliyorum. Her şeyi görüyorum.
Gaz böyle verilir.
Seninle kıyaslayınca kadın daha iyi. Bu kadar mı? Neyiz biz bir türü intihar timi miyiz?
Ailene haber veririm. Alfa, bravo ekibi, binin. Geciktin.
用があった。
頼もう、勘弁してくれ。
あの時、あの人への慈悲は。
俺はやってないぞ。
お前は見ていただけ。悪に慈悲が被られることはない。
Bu katana benim arkamı kollar. Tek kılıç darbesiyle hepinizi ikiye bölebilir, tıpkı çimleri keser gibi. Ona kurban olmamanızı tavsiye ederim. Kılıcı kurbanlarının ruhunu tutsak ediyor.
Harley Quinn, memnun oldum. Parfümünü beğendim. Adı nedir? Ölümün pis kokusu mu?
殺すか。
Oh, sakin ol vahşi kız. Bu öyle bir görev değil, otur.
İyi birine benziyor. Oo, şu güzelim ışıklara bakın. Siz de görüyor musunuz tatlışlar?
Ne oldu?
Terör saldırısı. Kirli bombalar, mekanı Kalaşnikov'la tarayan kötü adamlar. Her zamanki terane.
Tabii. Çok kötü bir yalancısın. Söylediler mi bilmem ama ben tetikçiyim, itfaiyeci değil. Ben insanları kurtarmam.
Para için her şeyi yaparsın.
Karanlık yerleri de biliyorsun, bilmemezlikten gelme.
Ben askerim. Sense kredi kartı kabul eden bir seri katilsin. Çatışma başlayınca ki başlayacak, sen sıvışacaksın.
Tamam, tamam, tamam. Sakin olun.
Ne gezintiydi ama.
Sorun yok. Sorun yok. Ekip zarar görmedi.
Zeka oyunları.
O ne?
Bütün bu ensede bomba saçmalıkları. Gerçek değil koçum. Bizi kendi zihinlerimizin tuzağına düşürmeye çalışıyorlar ama etrafına bak. Bayağı özgürüz.
Sen nereden biliyorsun?
Güven bana, biliyorum bu bir hile. Şimdi gidiyorum. Çünkü yaşayacak bir hayatım var. Soru şu, geliyor musun? İşte bu. Akıllıca.